Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda Corsair'in performans sınıfı Vengeance LED RAM kitini inceliyoruz. Corsair giriş segmentinde Value, yüksek performans segmentinde Vengeance ve ekstrem performans segmentinde Dominator sınıfı RAM kitlerini sunuyor. Vengeance LED serisi için Vengeance LPX serisinin tasarım ve donanımsal olarak geliştirilmiş versiyonu diyebiliriz bir bakıma. Tematik siyah sarı paketin içerisinden kitin kendisi ve garanti belgeleri çıkıyor. Vengeance LED'ler Corsair'ın RAM tarafındaki bir geleneği olarak ömür boyu garantili. Tabi bazı detaylar dahilinde. Vengeance LED'in DDR4 2666 MHz'den 3466 MHz'e kadar hıza sahip versiyonları ve 16, 32, 64 GB şeklinde kitleri mevcut. LPX serisindeki gibi 16 GB'lık modüllerden oluşan kitleri de var ama tek modül olarak satın alamıyorsunuz. Elimizdeki RAM kiti 2 8 GB modülden oluşan 16 GB DDR4 3200 MHz'lik kit. CL16 18 18 36 zamanlamayla geliyor. Çalışma gerilimleri 1.35 volt. Vengeance LED serisi adı üstünde LED aydınlatmaya sahip. Şu an için kırmızı, mavi ve beyaz renk seçenekleri bulunuyor. RGB sürümü de gelecektir eminim. Şeffaf LED hazneleri köpek balığı solungacını andıran ızgaraların yarım santim kadar altındalar. Böylece hem gözü rahatsız etmiyor hem de ızgaraya yansıyan ışığıyla hoş bir görünüm oluşturuyor. Izgara kısmı ve diğer yarısı arasında ufak bir ton farkı var. İki tonda da kumlu metal görünümü hakim. Beyaz ledler 6500K mavimsi soğuk beyaz gibi değil de 5500K yani daha doğal bir beyaz ışık yayıyorlar. Corsair Link arayüzü üzerinden şu an sadece nefes alma ve sabit şeklinde iki aydınlatma efekti seçilebiliyor. Vengeance LED serisinin LPX serisinden şahsen en büyük farkı görünümü ve boyutları. Tepelerinde Corsair logosu basılı korozyona dayanıklı eloksal kaplamalı ısı dağıtıcıları başarılı bir termal iletkenliğe sahip olsa da RAM'leri yüksek profilli hale getirmiş. 4.9 santim boyundalar. Kasanızın üst panelinde sıvı soğutucu kullanıyorsanız eğer RAM'lerle soğutucunun çatışması mümkün. Ben sıvı soğutmayı ön panele alarak çözüm getirdim mesela. Vengeance LED RAM'ler tematik bir kasa kurulumu için tasarımsal anlamda hayli başarılı bir çözüm. Hem kaslı hem de şık görünüyorlar ama soğutucunun altındakilerden de bahsetmek gerek. Samsung üretimi bellek modülleri siyah 10 katmanlı bir PCB'nin üzerindeler. LPX serisinde yine siyah ama 8 katmanlı bir PCB kullanılıyor. Daha fazla katman, daha iyi sinyalizasyon, en nihayetinde de daha stabil hız aşırtma potansiyeli anlamına geliyor. XMP 2.0 desteğiyle beraber destekli anakartlarda otomatik hız aşırtma da mümkün. Tek başına RAM'in hız aşırtma yetenekleri yeterli değil tabii. Anakartınızın yetenekleri ve sunduğu ek seçeneklerle sistemden sisteme RAM'leri hız anlamında daha ileriye taşıyabiliyorsunuz.
İlk olarak şunu söylemek gerek belki. Yüksek hızlı bellekler oyunlarda hissedilir farklar oluşturmuyorlar. En iyi senaryoda 2-3 kare saniye ki bu da alınan kare saniye değerleri zaten hayli yüksekken oluşabilen bir fark. Yüksek hızlı RAM'lerin artısı üretkenlik ve hesaplama yazılımlarında ortaya çıkıyor. Adobe Premiere'de video işleme ve video çıktısı alma, mesela Photoshop'ta efekt uygulama gibi işlemlerde ve 3D modelleme yazılımları gibi işlemci ağırlıklı uygulamalarda hissedilir farkları oluyor. Yüksek ve daha yavaş hızda çalışan bellekler arasındaki performans farkını rakamlarla ortaya koymak adına bellekleri 2133 MHz'de çalıştırıp zamanlamaları 15-15-15-36 şeklinde belirledim. İşlemci 4.2 GHz'de çalışır halde AIDA üzerinde bellek okuma, yazma, kopyalama ve gecikme süresi skorları aldım. 2133 MHz hızda bellek okuma hızı 28.151 MB, yazma hızı 29.803 şeklindeyken 3200 MHz yani doğal çalışma hızı ve zamanlamasını aldığımda okumada 38.745, yazmada ise 43.647 MB şeklinde skorlar aldım. Gördüğünüz üzere kağıt üstünde performans farkı ciddi. Adobe Premiere, Photoshop ve Handbrake gibi işlemci yoğunluklu yazılımların iş yükünü uygulayan RealBench'te i7 6700K 4.2 GHz'de çalışacak şekilde 2133 MHz ve 3200 MHz'de skor aldım. Fotoğraf düzenleme ve video kodlama testlerinde yüksek hız etkisini gösteriyor. Mesela video kodlamada %5.5'lik bir fark oluşmuş. Yani video işleme süresi azalmış. OpenCL testinde de ufak tefek artışların yanı sıra çoklu görev performansında %11'lik bir fark oluşmuş. Çoklu görev skorundaki artışı sistemin genel tepkiselliğinin artması şeklinde yorumlayabiliriz. Sistem skoru da haliyle %6.4 oranında artış göstermiş. Hız aşırtma tarafında RAM dışında anakartınızın yetenekleri de büyük önem taşıyor. MSI Z170A Create Gaming anakart üzerinde XMP 2.0 ile 3466 MHz'e kadar otomatik hız aşırtma yapabildim. Zamanlamalar 18, 20, 20, 39 şeklinde belirlendi. Anakart faktöründen bahsetmiştim. Vengeance LED modüller test ettiğim üst segment bir X99 anakarta 3200 MHz'de 13 13 13 36 zamanlamayla 1.45 volt ile stabil bir şekilde çalışabildi. Zamanlamalar değişmek kaydıyla 3466 MHz'in de üstüne çıkabildim. Kısacası sağlam bir anakarta gerekli yüksek hız aşırtma için. Corsair Vengeance LED serisi tasarımsal anlamda hayli güçlü bir seri. Yüksek profili olması kasadan kasaya problem yaratabilir. Ama tematik sistem kurulumlarında, mesela benim beyaz temalı sistemimde çok hoş görünüyorlar. Hoş görünmelerinin yanı sıra stabil çalışıyorlar. 3200 MHz zaten hayli yüksek bir hız. Voltaj arttırıp zamanlamalarını düşürebilmek beni tatmin etmek için yeterli geldi açıkçası. Daha fazlası için potansiyele sahip. Fiyatları ise rakipleriyle benzer düzeyde. İlk etapta tasarımsal artıları, sonrasında ise performansıyla alınası bir seri Vengeance LED serisi. Böylelikle bir incelememizin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.